Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle internetten kolay para kazanmanın yolunu göstereceğim arkadaşlar. E, Yandex Toloka ile görevler yaparaktan e, para kazanabiliyorsunuz. Bakın ben sıfır nokta sıfır nokta dokuz kuruş kazandım. Ama öncelikle neler yapabileceğimizi size nasıl yapacağımızı söyleyeyim. Buraya arkadaşlar görevler geliyor. Öncelikle ben size bunu açıklama kısmında bunun linkini vereceğim. Oradan girip kaydolabilirsiniz. Kaydolduktan sonra size işte görevler veriyor. Görevleri yapıyorsunuz. Ama ilk görevler arkadaşlar ücretsiz oluyor genellikle. Bakın onları da göstereyim size. Geçmişte olacaktı galiba. Ben de yeni başladım. Daha bir iki gün oldu arkadaşlar. sıfır nokta dokuz kuruş kazandım. on beş dakikada kazandım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Hani iki gün diyorum ama hani bakın burada para kazandığım, e, şeyleri gösteriyor. Daha yeni başladığım için bakın burada hiç para kazanmadıklarım var. dört beş tane. Bunlar arkadaşlar şey, e, şöyle söyleyeyim size. İlk başta sizi deniyorlar. Hani ne kadar doğru yapıp yapmadığınızı, işte bot mu değil mi, ne bu diye deniyorlar. Ondan dolayı sıfır sıfır. Ondan sonra gerçek olduğunuzu anladıkları zaman, e, size paralı görevler yolluyorlar ve görevlerinizi yaparaktan böylelikle para kazanabiliyorsunuz. Bakın benim reddedilen bir görevim var. Eğer olsaydı altı kuruş kazanacaktım ondan. E, onu reddetti. Bazı şey müşteriler oluyor. Müşteriler bakıyor, kontrol ediyor. Beğenmezse reddedebiliyor arkadaşlar. Böyle de şeyler var. Ben yirmi dört görev yaptığıma bakmayın. Bunların, e, en az bir onu falan galiba şey, hani deneme. Onlar da çok kolay oluyor. Hatta size göstereyim. Ben de şöyle bir sıkıntı yaşadım. E, Google Chrome hesabınızı sakın bağlamayın arkadaşlar. Yeni bir hesap açın bence. Bakın ben bağladım. Yaşadığım sorunu size göstereyim. Ya belki de bir çözümü vardır ama ben bilmiyorumdur. Bakın böyle görev geliyor. Bunu da göstermiş olacağım böylelikle size. E, profilime giriyorum. Puanım da yüksek arkadaşlar. Bakın puanımda da hani bir sıkıntı yok ama e, şöyle de bir şey var. Mesela yüzün altında olursa bir, kur-, bir kuruşluk görevler falan geliyor diye biliyorum. İşte yüzün üstünde olursa beş kuruş falan oluyor diye biliyorum ama bunu da bir yerlerde duymuştum, okumuştum galiba. Neyse on beş görev yaptım arkadaşlar. Bakın hiçbirinden para kazanamadım. Hepsi sıfır gösteriyor. Onda da, e, diğer hesabımda iki tane üç tane görev yaptıktan sonra direkt paralı görevler gelmeye başladı. Direkt yaptım. Bunda bir sıkıntı oldu. Bunu anlamadım arkadaşlar. Bana yardımcı olabilecek arkadaşlar aslında olursa onlar da bana yardım edebilir. Yorum kısmında bana yazabilir. Şundan şundan dolayı olmamıştır falan diyebilir bana. Hemen size görevi de göstereyim arkadaşlar. Mesela şu an bir kuruş kazanabilirsin gösteriyor ama bakın girince sıfır sıfır diyor. Onu halen de çözemedim. Neyse arkadaşlar, burada biraz mesela siyasi bir içerik var.
Buna diyoruz ki böyle. Ve sil diyoruz. Bunları böyle yapıyoruz. Mesela pompaya var mısınız gençler demiş. Buna da aynı şekilde pornografik küfür diyoruz. Sil diyoruz. Yani görevler aynı bu şekilde arkadaşlar. Bu e, daha farklıları da var. Mesela pornografik içerikler var. E, porno içermektedir diyorsunuz. Porno diyorsunuz. E, porno değildir filan. Erotiktir diyorsunuz. Böyle seçenekler de var. Başka şeylerde. Resimlere bakıyorsunuz arkadaşlar. İşte iyi kötü diye seçtiriyor size mesela. Kanlı manlı bir insan resmi falan varsa ona kötü diyorsunuz. Mesela öyle görevler de var. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar işte bu kadar basit, beş on dakika falan sürüyor zaten. Bunları yaptıktan sonra siz para kazanıyorsunuz. Ben bu hesabımda kazanamadım. Bilmiyorum, Google Chrome'dan bağladım. Direkt e, kendim yeni hesap açınca da sıkıntı olmadı. Bakın burada sıfır nokta dokuz kuruş kazandım. on beş yirmi dakika falan sürdü. Belki de daha az. Ama tabii görevin gelmesi çok önemli. Görevin gelmesi de bildiğim kadarıyla arkadaşlar puanınızla alakalı. Puanınızı ne kadar yüksek tutarsanız o kadar çok göreviniz olur. Ben açıklama kısmında tekrardan söylüyorum, size link bırakıyorum arkadaşlar. Oradan gidip hemen kaydolup görevlerinizi yapabilirsiniz. Niye para gelmiyor diye hemen şey yapmayın. Bende de bakın bu hesapta da, yeni açtığım hesapta da sonradan para geldi. beş altı tane görev yaptıktan sonra size önce bir deniyorlar. Unutmayın bunu. Ee, başka bir sıkıntı yaşadıysanız yorumlarda belirtin arkadaşlar ki yardımcı olalım. Ee, eğer yaptıysanız buradan bir, bir kuruş iki kuruş para kazandıysanız da arkadaşlar bir like atarsanız sevinirim. Bu arada gerçekten çok fazla para da kazanabiliyorsunuz. Ee, beş yüz puan yapan arkadaşlar mesela günde e, on dolar falan kazanıyorlarmış galiba. Bizim paramızda da yetmiş T L falan yapıyor galiba. Yanlış hesap olmasın. Ee, yani bunda bayağı bir görev yaptıkça daha da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha bunu ilk on on beş görev yaptıktan sonra sıfır nokta dokuz kazandım. Ee, siz de daha fazla görev yaparaktan daha fazla da para kazanabilirsiniz. Görevleri doğru yapmanız çok önemli ama o sizin puanınızı e, tecelli ettiriyor diyelim. E, izlediğiniz videoyu izleyip e, beğendiyseniz, para kazandıysanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.